Ha, çek.
Sonra anlatıyor
Mustafa Çavga, yirmi iki Şubat Pazartesi akşamı e, iş yerimin önünden köpeğimi çalmışlar. E, gerekli mercilere video kayıtları verildi. Odun ve paletleri e, köpeğe vurarak, aşırı derecede şiddet uygulayarak köpeği götürmüşler. E, köpek bayağı mücadele etmiş ama e, sonunda acıya dayanamayıp teslim olmuş.
Mesela herhalde
Aşağı yukarı saat on buçuk gibi iş yerimin önüne gelmişler. Saat on ikiyi beş geçe buradan götürmüşler. O süre zarfında araçlar falan geldiğinde kamera kayıtlarında da görünüyor. Saklanıyorlar. Ondan sonra e, araçlar gittikten sonra tekrar mücadele etmeye başlıyorlar köpek. Tabii sonunda köpek de acı çekmekten yana e, pes etmiş olmuş. Zincire bağlayıp götürmüşler. E, bulunmasını, bir an önce bulunmasını çok içten istiyorum yani. Evladımız gibi canımız kaybolmasına hiç razı değiliz yani.
köpek hakkında biraz bahsetsek, isim, yaş, bunlar nasıl?
Köpeğimiz e, Trump ismi, e, yaşı dört yaşında, siyah yüzlü, yani bulunmayacak veya tanınmayacak bir köpek değil. Eşi benzeri çok az bulunabilecek köpeklerden. Özelliklerini kangal cinsi, ırkının özelliklerini taşıyan bir köpek. Biraz da e, sert miz- mizaçlı bir köpekti. E, ama tabii acıya dayanamadığı için mecburen teslim olmuş ve götürmüşler. Başına filan vurmuşlar. Burada gördüğünüz paletle filan sıkıştırmışlar. Tabii hayvan acı çekince de yapacak bir şey yok. Belli bir yerden sonra pes etmiş yani. Buradaki bulun, burada bulunma amacı, burası Çukurköy Sanayi Sitesi.
Burada bulunma sebebi.
Ben buraya geldiğimde iki bin on altıydı yıllarda ve burada çok fazla bir esnaf yoktu. Ee, bu hırsızlığın önüne geçebilmek için hurdalarımız oluyordu. Onun için e, köpekleri bağladık güvenlik amaçlı. Ee, bulunma amacı bizim güvenliğimizi sağlıyor, iş yerimizin güvenliğini sağlıyor. Köpeklerin kendi yanlarına yaklaşmadıktan sonra kimseye zarar verme gibi bir durumları olmaz. Ama yabancı şüphelendiği kimseler oldu mu tabi bunlara havlayarak e, müdahalede bulunuyorlar. Ama yanlarına yaklaşmadıktan sonra da kimseye zarar vermezler. Köpeğimizi versinler, bizim mahkemeyle şununla bununla hiçbir şeyle işimiz olmaz. Yeter ki bizim köpeğimiz gelsin, evladımız yerine gelsin. Değil.
Evet.
Ee, arkadaşlar ben hayvan hakları e, Kütahya Bölge Sorumlusu e, Nuh'un Gemisi Necdet Demirat görevliyim. Kaymakamlık e, resmi olarak. Yani çalıştığım bir yer var. Ç V G e, Çavga Soğutma.
E, biz e, bir işimiz vardı. E, Bursa'da montaj işine gittik. İki gün gelemedik. Tabii köpekler devamlı bakılıyor. Geldiğimizde köpeğin teki yok. Her tarafta kırık odunlar, paletler, kangal,
Ne cins? Yani cinsi belli mi? Nasıl? Kaç tane köpek vardı?
iki tane.
Hayır, kangal köpekler diye madem. Ha, iki tane.
E, zincirler dört yüz beş yüz metre e, yani ağırlığı çeker. Çünkü biz kulübeleri var. Çünkü devamlı dolaştırıyoruz. Çünkü biz işe gittiğimiz için dükkanı bekliyorlar.
Evet.
E ben sabahleyin dükkanı açtığımda e, her taraf odun, paletler. Tabii kamera kayıtları da mevcut. Tabii ben arkadaşa haber verdim, Mustafa Çavga'ya.
Hı.
Kamera kayıtları araştırmamızda üç kişiler e, polis de geldi, inceleme yaptı. Köpeğin kafaya defalarca vurulmuş odunlarla, paletlerle sıkıştırılmış. İki kişi dışarı kaçıyor, bir kişi devamlı kamera kayıtlarında mevcut. En son köpek sersem olunca iki saat uğraşmışlar. Sab- yani akşam ondan gece on ikiye kadar köpeği sersem yapıp odunlarla, paletlerle en son köpeği götürüyorlar.
Bunların amacı ne olabilir tahminen? Nedir yani?
E, tabii satmak. Çünkü ben hayvanlar olduğum için dolu cins köpek ve e, kangal köpekler kayboluyor. El dışı satılıyor veya el dışında yani e, bir hırsız e, bu hırsızın ille bir gün bir şey çalması lazım. Paraya döndürmesi için maalesef yani senelerden beri baktığımız köpek kafalarda odunlar kırılmış.
Hı.
Ee, yani dört yüz beş yüz veya üç yüz kilo taşıyan paletlerle sıkıştırılmış. Bütün kameralarda mevcut. Yalnız kafasına çok odun vurulmuş.
Hı.
Yani arkadaşlar
Bunu
senelerden beri baktığımız hayvanı mahvettiniz. Yani biz sizden şikayetçi olmayan, bu köpeğin tedavi olması lazım. Beyne çok darbe almış. Bu köpeği direktman teslim edin, biz tedavi ettirem arkadaşlar. Eğer istiyorsanız size para verem. Bu bizim canımız, oğlumuz. Bu köpeği teslim edin. Çünkü bu köpek teslim olması ölür arkadaşlar. Kamera kayıtlarında da fotoğraflarınız mevcut. Emniyet ergeç sizi bulur. Bütün kameralar araştırılıyor. Yalnız köpeğin kafaya çok odunlarla darbe vurulmuş arkadaşlar.
çalması lazım diye. Yani öyle mi hissediyorlar bunlar çalmayı yoksa ne?
Ya e, bazı hırsız kısmı ille bir şey çalacak.
E şimdi e, bu köpeği biz canımız oğlumuz gibi bakıyoruz. Ha, bu köpeği gelip de orada bizden bir köpek istese hediye veririz. Biz burada dükkanın önünde oğlumuz gibi bakıyoruz. Köpek satmıyoruz, bir şey yapmıyoruz ama bu kadar köpeğin e, kafasına böyle odunlarla darbe vurmak, sersemleyip e, artı paletlerle sıkıştırmak bütün kamera kayıtlarında mevcut yani. Bir hayvana veya bir insana yapılmaz böyle bir işlem. Bu odunları görün. Her taraf paramparça. Dükkanda mevcut. Kamera kayıtlı yedi tane kamera var. Üç kişi.
Götürdükleri belli oluyor mu onların?
Tabi tabi. Götürdükleri, köpeği götürdükleri, zincirde hepsi belli kamera kayıtlarında. Yalnız bu kadar köpeğe de yani eziyet edilmez. Kafasına bu kadar odun parçası vurulmaz arkadaşlar. Ben hayvan haklarında bölge temsilcisiyim Kütahya. beş bin yüz doksan dokuz sayılı yasada hayvanı eziyet edene hırsızlık harici cezası da var.
Bunu siz bakıyordunuz değil mi herhalde, bir anladım.
Tabii biz senelerden beri bakıyoruz. Bu köpeğin bütün kimlik aşıları hepsi mevcut veteriner tarafından. Resmen zincirdeki hayvanı paletlerle e, kulübelere sıkıştırıyorlar. Kafasına odun vuruyorlar. Yedi tane kamera kaydı var. Emniyette gördü. Bu kadar bir hayvana eziyet olmaz ki ya. Bölge kamera kayıtları emniyet tarafından inceleniyor. Ama çok odun vurmuşlar yine. Bütün kırık odunlar şu anda da dükkanın önünde, palette. Üç kişi girişi çıkışı hepsi belli yani. Kamera kayıtlarında.
Ne üzerine iş yeriydi?
Soğutma işleri. Bütün biz e, tabii e, hava soğut Mustafa Çavga üzerine soğutma işleri, e, montajlara gidiyoruz.
Sanayide.
Biz zaten Bursa'da e, montaja gitmiştik.
Hı hı.
E, ikinci gün işi bitirdiğimizde dokuz buçukta geldik. Tabii yorgunuz. E, sabahtan akşama kadar çalıştık. Sabah hemen iş yerine geldiğimde her taraf odun kırığı, e, paletler.
Ne tahmin ettiniz önce?
Yani tahmin şudur yani, bir girdiğin zaman köpekler bizi her gün gördüğü zaman şaha kalkan köpekler biri yok. Kulübeleri var, yeme içmeleri var. Bakan arkadaşlar var, ben varım. Ben yirmi dört saat bakıyorum. Yani her taraf odun kırığı, paletler. Dedi bu köpek çalınmış. Ben aradım Mustafa Çavga'yı. Sonuçta bir baktık kamera kayıtlarından bütün odun vurulmuş. Köpek sersemleşmiş. Üç kişi Emniyette geldi gördü. Köpeği sersem olduktan sonra zincire takıp götürüyorlar yani kamera kayıtlarında da. Biz tabii e, belli bir kısımdan sonra emniyet araştırıyor. Bir şey diyemeyiz yani.
Yani bir araçla götürülmüştür bunlar büyük ihtimal, değil mi? Bir araç.
Veya yayan götürdü. Şu anda bir şey diyemiyorum. Yalnız e, zaten bizde de gözüküyor yani. E, bizdeki kamera kayıtlarında da köpeğin kafaya odun vurulduğu hepsi gösteriliyor yani.
Hı. Ne zamandan beri bakıyordunuz?
Trump yani biz Secereli, e, tavşan tanıdığı bir köpek. Biz yani bizim bir oğlumuz gibiydi yani. Biz ona devamlı e, iş yerine bakar, bir dediği eksik olmaz. Biz hayvanları çok seviyoruz arkadaş. Bir yani bizde bağlı olan köpek değil. Biz bunu dolaştırıyoruz. Hep sokak köpeğine kadar bakıyoruz. Ama biz bir işe gittiğimiz zaman il dışına kapının önünde hırsızlık olayları oluyor. Köpeğin olması şart. Ha bu köpeği de odunlarla kafasına vura vura, paletlerle sıkıştıra sıkıştıra, kamera kayıtları var, emniyette de var. Hepsi mevcut, emniyette de mevcut. Yani bu arkadaş kimse bu köpeği geri getir. Çünkü biz bunu tedavi etmemiz lazım. Veteriner, çünkü kafaya çok odun vurulmuş arkadaş. Bu köpek tedavi olmazsa ne desek yalan.